Politics Haber'den merhaba. Bursa'nın seçiminde, e, Bursa'nın seçimi programının bugünkü konuğu Sayın Erkan Aydın. Cumhuriyet Halk Partisi Osmangazi Belediye Başkan Adayı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi e, hemen şu soruyla başlayayım. Kamuoyunda e, hep bana da bu soru soruluyor bir gazeteci olarak. Erkan Aydın iki dönem seçim kazandı. Neden üçüncü dönem aday oldu diye.
Allah söyletti. Bak kazandı dediniz. Kazanacağız.
Şey pardon, iki, ikinci dönem seçimi kaybetti.
<laughs> Allah söyletiyor.
Neden üçüncü?
Bunda da var bir hayır. Bak ne güzel.
Evet.
Şimdi daha önce ben birçok yerde de bunu söyledim. Abraham Lincoln altmış bir yaşına kadar girdiği bütün seçimleri kaybetti. Bugün baktığınızda Amerikan İç Savaşı'nı bitiren, köleliği kaldıran ve belki de Amerikan başkanları içerisinde ilk üç akla gelen başkanlardan biridir. Mansur Yavaş keza öyle. <clears throat> Bugün artık Ankara'da seçim bitti diye konuşuluyor. Anketler de bunu söylüyor. İktidar da bunu söylüyor. Üçüncü de aday oldu. Üçüncü adaylığında Ankara'yı kazandı ve bugün
Ama onların bir geçmiş <clears throat> başarı hikayesi var. Sizin başarı hikayeniz nedir?
tabii ki biz ön seçimde biliyorsunuz milletvekili olduk. yetmiş iki kişi içerisinde. Hatta siz de vardınız. Sizde de yarıştık.
<laughs> Evet.
E, dördüncü olduk. Milletvekili olduk. Oyları seksen binden yüz altmış bine çıkardık. İkincisinde yüz altmış binden iki yüz kırk bine çıkardık. Bu da bir başarı hikayesi. Sadece bardağın boş tarafından bakarak ya işte kaybetti demekle siyaset olmuyor. Dolu tarafını görmek gerekiyor. Doğru tarafına baktığınızda yüzde yirmi olan oyları yüzde kırk altıya çıkardık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin o
İYİ Parti ile ittifak halindeydiniz ama.
tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde tek başına yüzde otuzun üzerinde Osman Gazi'de oy yok. iki bin on dörtte tek başına yüzde otuz iki aldı. Tek başına. İttifak yoktu o zaman.
Evet.
seksen bin yüz altmış bine çıkardı. İki katına katladı. Benden önce yüzde yirmi idi.
Ama vatandaş şunu da soruyor. Erkan Aydın milletvekili olarak Osman Gazi'ye, Bursa'ya ne verdi ki şimdi belediye başkanı olarak verecek?
O kadar çok şey verdi ki.
Ne verdi mesela?
Bakın ben şu anda Osman Gazi Belediye Başkan adayı olarak, daha öncesini saymıyorum çünkü saatler yetmez. Vaktimiz kısıtlı. Osman Gazi'ye daha adayken yaptığımız projelerle açıklıyoruz. Birkaç gün sonra belediyeye gidip o açıkladığımız projelerle ilgili e, e, yön alıyor.
İşlem mi yapıyor?
İşlem yapıyor. Ne, nedir mesela?
Ne açıkladınız mesela?
Ben dedim ki amatör spor kulüplerine, amatör spora destek vereceğiz. Bizim broşürlerde var. Niye bunu anlattık? Çünkü bu madde bağımlılığı anormal derecede arttı. on iki on üç yaşında düştü.
Doğru.
Dünyada da bunun mücadele şekli spor. Yani profesyonel sporlar değil, on sekiz yaşa kadar amatör sporları ve kulüplerini destekleyeceğiz dedik. Bunu birçok yerde söyledik. Kamuoyunda duyulmaya, etki yapmaya başlayınca ne yaptı Osman Gazi Belediyesi? Gitti amatör spor kulüplerine otuz bin lira para gönderdi. Gitti forma yardımı yaptı. Daha iktidar olmadan o kulüplere faydamız oldu. Yine biz çarşıyı gezdik. Kapalı çarşı, açık çarşı, Kozan, alt çarşı, yorgancılar, bakırcılar hepsini gezdik. Bedesten.
İç kozağına bir baktık <clears throat> ki cumartesi günü çok kalabalık bir gün. Havuz yıkılmış. Etrafı çöplük gibi. Diğer tarafta inşaat artıkları. Bir video çektik. Ertesi gün belediye geldi, hemen havuzu onarmaya başladı. Ben bunları anlatsam hani ansiklopediler yetmez çünkü o kadar çok var ki ki muhalefetken elimizde bir güç yokken. O yüzden ne yaptı dediğimiz Bursa halkı çok iyi biliyor ne yaptığımızı.
Şimdi e, geçen dönemde kaybetmenizdeki en önemli etkenlerden bir tanesi olarak kamuoyunda parti örgütüyle aday arasında uyumsuzluk göster- gösterilmişti. Bu dönem bu uyumsuzluk var mı? Çünkü ilk başta sanki ilçe başkanı e, diğer aday adayı Adem Vural'ı desteklemiş gibiydi.
Vallahi bizim geçen dönem öyle bir sıkıntımız yoktu. O daha çok ildeydi. İlle büyükşehir arasında.
Evet.
Bizim Osman Gazi'de herhangi bir sıkıntımız yoktu.
Ama sandıklarda yeterli ele- eleman olmadığını Bozbey söylüyor.
Ama evet orada bir sıkıntı oldu. Yani çalışma sürecinde değil, belki sandık günü, yani seçim gününde olabilir. Ama bizim asıl geçen dönemki yaşadığımız sıkıntı çok geç adaylaştık. Çok aşırı, yani yedi Şubat'ta adaylaştık. E şimdi Osman Gazi yüz otuz altı mahalle, bir milyona yakın nüfus var. Bir ucundan bir ucu bir buçuk iki saat. Ve dolayısıyla birçok yere yetişemedik.
Bir de şunu söyleniyor. E, diyor ki e, dağ kökenli aday ama dağlılar yeterince oy vermiyor Erkan Aydın'a. Bunu da söyler misiniz? Kendi köyünüzden oy alamamışsınız hatta Orhaneli köyünden. Hatta amcanız bile oy vermemiş size.
İşte bir gazetecinin bunları araştırıp sorması lazım.
Yok yok şöyle köyünüzden.
Bilmeden konuşunca işte böyle bilmeden işte iddiayı gazeteci bir bakıp ondan sonra konuşması lazım.
Böyle bir iddialar var yani. İşte ben yanıt sizden istiyorum işte.
Tabii ki. Hayır yani sizin için söylemiyorum ama bir gazeteci kendi köyünün hangisi olduğunu
Evet. Ben yazarsam sorardım ama şu anda işte size sormuş oluyorum.
ha, hayır, sormadan önce de bakarsanız daha iyi olur. Niye?
Evet.
Şimdi bizim köyün lakabı nedir Orhaneli'de? Biliyor musunuz?
Nedir?
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum, evet.
Ama bilmediğiniz bir konu hakkında yorum yapıyorsunuz. Bizim köyün lakabı Küçük Mos.
Yorum yapmıyorum, soru soruyorum bak.
İşte.
Aradaki fark o.
Ama diyorsunuz ki o köyde bile çıkmamış diyorsunuz.
Hayır, bu iddia var. İddiayı yapan da sizin partilileriniz. İsim de söyleyebilirim aslında.
Söyleyebilirsiniz. Ama bir baksanız bizim köyün lakabı nedir? Küçük Moskova. Dağ yöresinde. Anladınız mı? Yani bu benimle alakalı değil.
O zaman Moskovalı gitmiş, küçüğü kalmış.
Ta hiç gitmedi. Her zaman biz birinciyiz. İşte baksaydınız bu yorumları hala yapmaz. Şimdiki yorum değil mi? Moskova'da.
Şu anda yorum.
Heh, yine yanlış yorum. Dolayısıyla yani o da yorumdu da ben hani sizin dediğinizi kabul ediyorum ama ikincisi de yorum, birincisi de yorum.
Ha, deminki yorum değildi, soruydu.
Sonuç bizim orada, bizim köyde yetmişli yıllardan beri, Ecevit'ten beri, Ecevit'in o rüzgarıyla zaten hep C H P çıkar. Şimdi de C H P çıkıyor. Öncesinde de C H P çıkıyor. Artı Orhaneli Serçelerköy Osman Gazi'ye zaten oy veremiyor biliyorsunuz.
Ha, biliyorum, Orhan için söyledim.
Aha. Ha.
Milletvekili adaylığında da böyle konulmuş diye.
Orada da birinciyiz. Hayır, hep birinciyiz. Bizim köyde hiçbir sıkıntımız yok.
Ama dediğiniz gibi onu böyle yorum yapıp farklı algılatmaya çalışanlar var. Siz de ondan etkilenmişsiniz belli. Ama sıkıntı yok.
Etkilenmedim. Tekrar soru soruyorum size.
Ha.
Böyle iddialar var. Ne diyorsunuz?
Anladım. Anladın mı?
Yanıt verin işte. Kamuoyu burada şimdi duysun yani.
Veriyorum zaten. Ben hep veriyorum. Bizim dağ yöresi de geçen seçimde oy verdi. Vermesi yüzde kırk altıdan fazla.
Tamam, ne kadar verdi?
Bayağı verdi. Yüzde kırk altı aldık.
Evet.
C H P'nin tarihinde otuzun üzeri yok. İttifak var dediniz. İttifakı çıkardığımızda da yüzde otuz iki aldık. iki bin on dörtte de.
Evet.
Dolayısıyla verdi oy ama kazanmaya yetecek kadar değil. O da dağ yöresi seçmeniyle alakalı değil. Süre çok dardı. Biz birçok yere gittik. Bir defa gittik. Mesela geçen seçimde Ivazpaşa, Kuzgunlu'na bir kere gidebildik. yedi Şubat'ta.
Şimdi gittiniz mi?
Şimdi yirmi defa gittik. Daha Cuma akşamı oradaydık.
Evet. Evet.
Ondan önce oradaydık.
Güzel. Tamam. Şimdi Osman Gazi ile Büyükşehir arasında bu dönemde bile hep bir gerilim oldu. Yani sanki Osman Gazi de Büyükşehir tarafından üvey evlat ya da rakip olarak görüldüğü için e, öyle bir hizmet anlamında sorun yaşamaya devam etti. Artısı var, şu var. Osman Gazi Belediye Başkanı da bunu şimdi oklarımın sivri ucunu Sayın Dündar'a yöneltiyorum. Mesela Yunuseli Havaalanı'nın sorunu oldu. Sanki kendi sınırlar içinde değilmiş gibi oldu. Tekel binası ile ilgili sorun oldu aynı. E, burada e, şey müftülük binası ile ilgili sorun oldu. Yani meydan genişlesin istendi. E, yine orada bina yapıldı. Yine Osman Gazi Belediye Başkanı sessiz seyirci kenardan izledi. Ne diyorsunuz buna ve siz ne yapacaksınız?
Şimdi o tabii kendi işlerindeki sorun. Ona ben bir yorum yapma şansım yok. Kendileri konuşsunlar, tartışsınlar. Varsa dertleri de açıklasınlar. Niye aranızda kavga var ya da niye sessiz kaldın diyecek ben değilim. Ben ancak neyi söylerim? on beş yıldır koltukta oturan, on beş yıl, beş bin dört yüz kırk dört gün, yüz otuz bir bin dört yüz saattir sokağa çıkmayan, <clears throat> insanların ulaşamadığı, kendisinin de insanlara gezmeyen <clears throat> bir belediye başkanı var. Osman Gazi için söylüyorum. Yapılmayan hizmetler var. Osman Gazi'nin birçok yerinde sorunlar dağ gibi. Ya bakın anket yaptırıyoruz. Ankette birinci sırada yüzde yirmi bir ne çıkıyor biliyor musunuz Osman Gazi'de?
Ne çıkıyor?
Çöp, temizlik, çevre kirliliği. Nedir bu çöp, temizlik, çevre kirliliği? Bir belediyecisinin ağasıdır. B C S ağasıdır. Yani bunu hizmet olarak bile görmez kimse. Rutin bir işlemdir. Ama her beş kişiden biri diyor ki kardeşim bizim çöpümüz düzgün alınmıyor, çevre kirliliği var, inşaat atıkları, evsel atıklar toplanmıyor diyor. Nilüfer'de bunlar ücretsiz toplanıyor. Osman Gazi'de parayla toplanıyor. Dolayısıyla ben onların arasındaki kavgaya değil, Osman Gazi'ye yapılmış hizmetlere ya da yapılmayan hizmetlere bakarım. Ve bu anlamda Osman Gazi'de büyük sorun var. Kime dayanarak söylüyorum bunu? Vatandaşın bize geri bildirimlerine. Anketle ölçtürmemize göre. Dolayısıyla biz de zaten diyoruz ki oturan değil, Koşturan, ulaşılabilen, şeffaf, hesap veren bir belediyecilik yapacağız. İlk projeyi soruyorlar bana genelde. Diyorum ki anlayışı değiştireceğiz. İlk projemiz bu. Ondan sonra zaten kendiliğinden geliyor.
Şimdi bu çöp e, temizlik derken ben aslında burada bir küçük yorum yapayım. E, Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, C H P demek çöp, e, temizlik, şey e, ne derler, kirlilik demek, pislik demek filan diye, çöp demek diyor. Yani bunun bu arada ilçe belediyelerinin görevi olduğunu da söylemiş oldunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani o büyük şehrin değil, ilçelerin görevi.
İlçelerin göre.
Evet. Peki şimdi Osman Gazi'nin en önemli sorunlarından bir tanesi de kentsel yağma. Öyle söyleyeceğim.
E, doğru, doğru.
Evet. Yani Toki Doğan Bey'den sonra, şimdi bulunduğumuz alandaki Toki Doğan Bey'den sonra yeni bir Toki Doğan Bey oldu. Downtown. Ne yapacaksınız burada? Ne görüyorsunuz?
Şimdi downtown meselesi gerçekten özellikle karşısındaki Mutlular Mehmet Akif Mahallesi ve hemen arkasındaki Hürriyet, Soğuksu, İstiklal, Adaleti çok kötü etkileyen bir proje. Neden? Hürriyet'te beş kat, hemen yanında Yunuseli'nde iki buçuk kat, karşı taraf zaten yüzde sekseni doksanı kaçak bir yer. Buralarla hiçbir çözüm üretmeden gittiniz oraya yirmi yirmi beş kat imar verdiniz. Acemler Kavşağı'ndan geldiğinizde Hürriyet'e rahat bir dönüş yapardınız. Şimdi ne yapıyorsunuz? Sağa gidiyorsunuz ileriden havaalanının önünden dönüp illa bir A V M'nin önüne düşüyorsunuz. Oradan geçmeden dönmeniz mümkün değil. Ve oraya milyonlarca lira para harcandı. Kimin parası? Vatandaşın parası. İmar yolu yok oldu. Hürriyet'e giriş kesildi. O aradan geçiş vardı daha önceden. Yunuseli'nden gelirken girerdiniz oraya. Havaalanı bittikten sonra. Şu anda o imkan ortadan kalktı. E bunun yanında Mutlar, onu da söyleyeyim.
Ne yapacaksınız?
Mutlar Mahallesi'nde dört tane canımız bir ay içerisinde trafik kazasına maruz kaldı. Bir tane kadıncağız da, genç bir kadın hayatını kaybetti. Niye? Yolları yaptınız, kavşakları yaptınız ama bir tane üst geçit yapmadınız. Dolayısıyla biz bunun tabii ki diğer projelerinde nasıl belediye kaynaklarının e, vatandaş lehine değil de sizin dediğiniz gibi yandaş lehine gittiğini, burada nasıl bir hukuksuzluk, adaletsizlik, kayırma olduğunu şeffaf bir şekilde paylaşacağız. Bu aynı şekilde Osman Gazi Meydanı dedikleri yer içinde aynı şekilde. Çünkü orada da gerçekten bize gelen bir sürü iddialar, hatta gazetecilerin yorumu, harcanan rakamlarla ilgili. Bir gazeteci bana bir rakam söyledi. Ben hatta basın toplantısı lansmanda üç milyar gibi bir para harcanmış buraya. Doğru mu dedim. Birkaç yerde daha söyledim. Ya buradan da çağrı yapalım. Çıksın desin ki üç milyar değil bir milyar harcanmış.
Kamulaştırma paralardır bir kısmı tahmin ediyorum.
Tabii ki ama
Osman Gazi Belediyesi'nin bütçesi ne kadar ki üç milyar para harcasın?
beş yılda bu tabii, tek bir yılda değil.
Evet, anladım.
beş yılda harcanan paradan bahsediliyor. Çünkü inşaat beş yıl sürdü.
Meydanı beğeniyor musunuz bu arada soru oraya gelmişken?
Şöyle söyleyeyim, ben onu birçok yerde zaten eleştirdim. Dedim ki kardeşim bizim orada bir projemiz var iki bin on dokuz yılında. Oraya bir opera binası yapıp opera meydanı yapacağız. Önüne de bir tane buz pateni pisti, gençler gelsin, spor yapsın, eğlensin, enerjisini atsın. Ve yanında da restoran, kafeler, bir katlı otopark yapacağız dedim.
Şimdi iki bin on dokuzda büyük şehirler kaybedilince öyle bir proje yapıldı ki buraya. üç kat aşağı otopark inildi. Aşağı inince bir baktılar, bakmışlar daha doğrusu. Aşağıdan bir yeraltı deresi var. Şimdi yani alüvyon zaten orası ova. üç metreden su fışkırıyordu buradan.
Evet.
Bunu engellemek için habire kazık çakmışlar. İnşaat tesisine.
O da maliyeti arttırmış değil mi?
Aşırı bir maliyet. Aşırı bir maliyet.
Evet. Anladım.
Şimdi biz bunları soruyoruz. Buradan da soralım. Kaç para harcadı?
Evet.
Şimdi şunu da söyleyebilirler. beş yıl önceki harcamayla bugün harcaması arasında tutup da işte biz buraya altı yüz milyon harcadık. İyi de dolar kaç paraydı beş sene önce? altı liraydı. beş küsürdü. Şimdi otuz üç. Onu dolar hesabına yapıp işte o zaman diyeceksiniz ki yetmiş milyon dolar. Onu da çıkartacağız. Çünkü günlük maliyet
Başkan seçilirseniz önce bunu, bunu bir hesaplayacaksınız.
tabii ya hem hesaplatacağız gerçek enflasyon muhasebesine göre ve döviz kuru üzerinden hesaplan atıyorum yetmiş milyon dolar çıktı.
Hesaplatacaksınız. Evet.
Ne kadar bu? iki buçuk milyar. Bunu söyleyeceğiz. Çünkü orada da hani cevap vermiyorlar. Hiçbir şekilde kaç sefer sorduk.
Anladım. Yani ama meydan, meydan, evet, evet.
Bu, bu niye önemli? Şimdi para sayma makineleri sabahtan akşama kadar konuşanlar gidip burada halkın parasıyla ne işlem yaptığını açıklamıyorlar. Bunun enflasyon muhasebesi üzerinden kaç para milletin cebinden çıktı? O inşaat firması Bursalı falan da değilmiş. Merkezi Elazığ diyorlar. Oradaki inşaat firması Bursa'daki iş niye verildi? Merkezi orada görüldü. Oradaki Ankara, İstanbul, Adana, Mersin, Antalya kaybedilince bütün hepsi buraya mı üşüştü? Bu soruları soruyoruz.
Evet.
Bunların üzerinden neler verildi?
Andaşla bildiğiniz bir şeyler var ama doğrulatamıyorsunuz onu, öyle mi?
Tabii evet iddia olduğu için net olarak söyleyemiyoruz. Ama bize basının önünde de söyledim. Basın mensuplarının söylediği iddia olarak söylüyoruz. Hadi desin ki kardeşim senin iddian bu ama rakam bu. Çık şeffaf bir şekilde açıkla. Biz de diyelim ki buymuş. O yok.
Peki, şimdi bu downtown ne yapacağınızı tam söylemediniz. E, mutlulara bir kavşak yapacaksınız. Anladım, üst geçit yapacaksınız.
Üst geçit.
Tamam, üst geçit. Downtown'a ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle hani downtown'ı ne yapacak?
Yapılacak bir şey yok, öyle mi?
Ne yapabilirsiniz? Doğan Bey'e ne yapılabildi? Şimdi Doğan Bey'de yedi sekiz bin insan oturuyor.
Evet.
E orada da şimdi iki üç bin tahminim insan oturuyor.
Evet.
Ne yapacaksınız?
Peki, e, Soğanlı kentsel dönüşümünü beğenmiyor musunuz? Güzel bir binalar yapıldı oraya.
Kentsel dönüşüm değil orası. Hayri Bey'in çiftliğine boş alana binalar yapıldı. Kentsel dönüşüm biliyorsunuz eski binanın yıkılıp depreme dayanıksız, eskiden yapılmış, kaçak yapılmış yerlere yapılmasına kentsel dönüşüm.
Ama orada da yine C H P'lilerin popülist davrandığı ve e, kışkırttığı, dolayısıyla e, insanlardan lüzumundan fazla daire istediği şeklinde iddialar var. Daha doğrusu bu şey Dündar'ın söylemi var.
Tam tersi, tam tersi ben iki bin on yedide milletvekiliyken orada bizim dağ yöresi insanı çoktur. bin beş yüz iki bin kişiyle kanal boyunda cadde üzerinde bir basın açıklaması yaptım. Bizim oradaki insanlar böyle eylem yapmaya, basın açıklama yapmaya çıkartamazsınız. Hatta insanlar şöyle çok iyi hatırlıyorum. Ya biz on beş Temmuz'da reis için sokaklara düştük. AK Parti için hayatımızı yok saydık. Sokaklara şimdi bizim niye hakkımız gasp ediliyor diyen yaşlı amcalar, teyzeler var.
Baktığınızda hepsi mütedeyyin insanlar.
Yani daireye daire verilmedi mi?
Anlatayım. Burada ne oldu biliyor musun? Ben orada çıkıp insanlara sahip çıkana kadar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde defalarca gündeme getirene kadar milletin hakkı yeniyordu. Hakkı yeniyordu. Ne oldu? Soğanlı Kentsel Dönüşüm Derneği'ni kurdurduk. Dedik ki tek başınıza asla anlaşma yapmayın, bir araya gelin. Yoksa sizi tek tek yutarlar. Bir araya geldiler. üç liralık yere bir lira verip kamulaştırma yapmaya kalkarken bizim sayemizde üç liralık yere üç lira vermek zorunda kaldılar. Yani biz insanların hakkını koruduk. O zaman da söyledi Mustafa Dündar dediğiniz gibi. Bu Erkan Aydın dava edecek. yedi sene geçti, bekliyoruz. Etseydi keşke mahkeme kayıtlarına yapılanları anlatsaydık.
Dava açmadı değil mi hakkınızda?
Hiçbir şey olmadı.
Peki ama e, tamam anladım.
Niye? Çünkü
O diyelim ki yanlış yaptı ama gerçi e, yani orası düzenlendi, güzel oldu, örnek oldu. Belki müteahhitlere de örnek oldu. Güzel bir proje oldu genel anlamda.
şimdi
Ama e, kentsel dönüşümü nasıl yapacaksınız?
heh, bunu anlatalım. Şimdi boş alana bina yapmak kentsel dönüşüm değil. Ben eşim mimar. Bu teknik terimleri de iyi bilir. Siz ne yaparsınız? Şurada şimdi gözünüzün önünde aldığı yerde bir sürü kaçak, kuçak, kayıtsız, depreme dayanıksız eski bina var. Bunları yıkarsınız. Zaten dönüşüm nedir? Eskiyi alıp yeniye çevirmek. Boş alana yapmak kentsel dönüşüm değil. Şimdi bunu yaparken siz orada bir hak yeniyordu, itiraz ettik, sokağa çıktık, bu yenmedi. Orada belediyeye bir sürü daire kalmıştı. Yani belediye aslında burada kat karşılığı müteahhitlik yaptı. Bir sürü daire kaldı. Ne yaptı belediye bunları? Çatır çatır sattı. Daha bir ay önce yirmi Şubat'ta dokuz tane daha oradaki daire ihalede satıldı. Sayıştay buradan ceza kesti belediye, biliyor musun?
Ceza mı kesti?
Tabii. Bilmiyorsunuz değil mi?
Evet.
Niye kesti? Çünkü senin kentsel dönüşümden elde ettiğin parayı gidip başka yerde kullanamazsın dedi. Nerede kullanacaksın? Yine kentsel dönüşümde kullanacaksın dedi. Ve ona rağmen gittiler orada dokuz tane daire yirmi Şubat'ta gene üç milyon iki yüz elli bin taban bedelden ihaleye çıkarttılar. Orta yerde duruyor. Danıştay da onayladı. Ve buna rağmen oradaki satışlarla gidip başka açıklar kapatıldı. Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyordu? Onu da söyleyelim. Madem orada kat karşılığı müteahhitlik yaptınız. Belediyeye bir sürü daire kaldı. Boş alanda. Hayri Bey'in çiftliği. Kanal boyunun öbür tarafında ada bazlı, Çift Havuzlar, Çiftişhane tarafında ada bazlı. Yıkardınız orayı. Oradaki insanları da konut rezerv alanı olarak Hayri Bey'in çiftliğine yaptığınız yerlere yerleştirdiniz. Bina bitti mi? Bir yıl iki saat sonra.
Öyle düşünülüyordu. Zaten bize lanse edilen proje oydu.
Heh. Bir yıl sonra bitti mi? Ya da iki yıl sonra.
He?
O vatandaş buraya gelir, o adadaki yeni evine yerleşir. Sonra öbür tarafı yıkarsınız. Oradakini buraya taşır. Sonra bitince geri taşır. Böyle ada bazlı ada bazlı iki senede, üç senede, beş senede neyse süresi yapardınız. Ama şimdi ne oldu?
Dubai'lere satıldı, Araplara satıldı, Katarlılara satıldı, blok blok. Satılırken de ne verildi? Kardeşim sen buradan daire aldın, sana bir de bonus verelim. Bonusu ne? dört yüz bin dolar alınca dört yüz bin dolar daire vatandaş. Yetmedi oradaki daire. Aynı downtown'da da aynısı yapıldı. Blok blok Araplara satıldı. Alan adam da hem parasını değerlendirdi, hem uygun fiyata aldığı yerden bir de vatandaşlık elde etti. Bizim vatandaşımız sürünürken on bin lirayla geçim mücadelesi verirken, çarşıya pazara çıkarken bir liranın hesabını yaparken, kahveye yedi buçuk lira çay parası hesabı yapmaktan gidemezken, belediyenin eliyle yapılan daireler birilerine peşkeş çekilip üzerine de vatandaşlık bonus olarak, hediyesi olarak yanında verildi, tapunun yanında. Bu kadar ucuz değil bu işler. Bundan bir hesabını sorun.
Peki e, yani kentsel dönüşümün iki örneği var. Birisi yani Osman Gazi'de şu anda devam ediyor. Yani somut olarak e, bin elli konutlar başladı. O projeye bakış açınız nedir? Bir de Büyükşehir'in e, gündeme aldığı Çarşamba Altı Parmak var. Orayı söyleyeyim ve son soru olarak.
Tamam. Bir kere Çarşamba Altı Parmak aslında oralardan daha acil. Neden? Şimdi demiryolu altında kaçak yapılaşma çok ama kat yok. Çoğu iki kat, üç kat, en fazlası dört kat. Ama Çarşamba Altı Parmak sekiz kat, on kat ve bitişik nizam. Ve hepsi eski. kırk yıllık, elli yıllık binalar. Hiçbirinde deprem yönetmeliği yok. doksan dokuz öncesi. Ve Allah göstermesin. Biliyorsunuz Bursa bir deprem kuşağı. Yeni bir fay hattı daha tespit edildi. K Y A Yenişehir. Nereden geçiyor bu? Yeni yapılan hastanede dik kaldırımdaki timsah arenanın ortasında. Ya arkadaş bir bakmaz mı insan? İki tane devasa kütleyi koydun oraya, üstünden deprem kuşağı geçiyor. Şimdi Altı Parmak Çarşamba da aynı şekilde. Burada Türk Mimar Mühendisleri Odası, TMMOB'u ziyarete gittiğimizde bütün mühendis odaları beraber oturduk. Onların bir burada çalışması var, projeleri var. İnşallah seçilirsek onlarla beraber işbirliğiyle Çarşamba Altı Parmak kentsel dönüşümü hızlı yapmamız lazım. Çünkü ben Elbistan'da kaldım Maraş depreminde yirmi bir gün. İnsanlar gerçekten ilk yetmiş iki saat hiçbir yardım gelmedi. Kimsenin kimseye bakacak durumu yok. Ve az katlı olan yerlerde insanlar belki hayatlarını kurtarabilir. Ama o bölge çok katlı. Böyle kibrit kutusu gibi aşağı iniyor. Orada enkazı kaldırmak bile aylar sürüyor. Dolayısıyla çok acil yapılacak. TMMOB'la da burada koordine halinde bu çalışmalardan bahsettiler ziyaretimizde. Bu çalışmayı başlatacağız. Kentsel dönüşüm meselesi o bölgede gerçekten çok önemli.
Evet. Son iki kısa soru. Mal varlığınızı açıklayacak mısınız? Açıkladınız mı?
Tabii ben zaten sekiz yıl milletvekili yaptığım için bu bizim biliyorsunuz yasal bir zorunluluğumuz.
Evet.
Hep açıkladım. Her sene gideriz, biz veririz. Çünkü bizim hani e, tabii açıklarız, hiçbir sıkıntımız yok.
Ha, kamuoyuna açıklayacak mısınız?
Şöyle hani mal mülk Allah'ındır deyip de işte böyle devasa şeylerimiz yok. Zaten her şeyimiz ortada. Ben yirmi yedi yıldır e, eczacılık yapıyorum. Onda da hiçbir beisimiz de yok, şüphemiz de yok, e, kendimizde sıkıntımız da yok.
Bu son aday, adaylığınız mı? Yani kazanırsanız ya da kazanamazsanız.
De, Demirel'in güzel bir lafı vardı. Ne der? Siyasetin bir tane kapısı vardır. O da giriş kapısı. O yüzden onu bilemeyiz. Yani ne gösterecek zaman tabii ki süreç, onu bilme şansımız yok. Ama e, tabii ki birazcık da biz elimizden geleni yapıyoruz. Koşturuyoruz. Bu işler biraz da nasip işidir. Yani nasibimizde ne varsa o olur. Ama gençliğimiz var. Enerjimiz yüksek. Motivasyonumuz da var. Allah da ömür verirse, sağlık verirse tabii ki devam ederiz.
Evet, başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, konuk olduğunuz için.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın seyirciler, bir başka programda bir başka konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler dilerim.